Merhaba gençler, Birlikte Başaralım kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu nüfus piramitleri. Nüfus piramitleri bizim için önemlidir arkadaşlar. Çünkü ÖSYM sık sık piramitlerle ilgili soru sorar. Yine hemen hemen girdiğiniz her deneme sınavında nüfus piramitleriyle ilgili soruyla karşılaşırsınız. Piramitler 5 çeşit piramidimiz var. İşte içe dönük piramit, düzgün üçgen, asimetrik piramit, arı kovanı ve çan şeklinde 5 tane piramidimiz var. Peki diyoruz ki bir nüfus piramidine bakarak nelere ulaşabiliriz? Şimdi öncelikle ülkenin toplam nüfus miktarına ulaşırız. Nasıl ulaştık? İşte 0 ila 4 yaş arası diyor. İşte kaç çocuk varmış? 500 kişi varmış. İşte 5 ila 9 yaş arası 500 kişi. 30-34 yaş arası işte 1000 kişi gibi. Bunları tek tek topladığında oranın ne yaparsın? Toplam nüfus miktarına ulaşırsın. Kadın erkek nüfusuna bakın, piramide bakarak ulaşırız. Neden diyoruz? Çünkü piramidin bir kısmı kadın nüfusu gösterir. Piramidin diğer tarafı ise ne yapar bize? Erkek nüfusu ne yapar? Gösterir. Evet, erkek yazamadım. <laughs> Geldik. Nüfusun yaş gruplarına dağılımı. Nüfusun yaş gruplarına dağılımı dediğimizde bakın 0, 4, 5, 9, işte 70, 75 yaş gruplarında gördük. Aktif ve bağımlı nüfus oranı. Şimdi diyoruz ki 0 ila 15 yaş arası arkadaşlar, 0 ila 15 yaş arası burası çocuk nüfus diye geçer. Ve çocuk nüfus nedir arkadaşlar? O ülkedeki bağımlı nüfustur. Bunu unutmayalım. Şimdi bazı kaynaklar bağımlı nüfusta çocuk ve yaşlı diye alıyor. Bu şekilde yaptığımızda sorularda hep yanlış yapıyoruz. Bu yüzden şu şekilde düşün. Bağımlı nüfus üretime katkısı olmayanlar. Çocukların herhangi bir maddi geliri var mı? Yok. Bu yüzden 0-14 yaş arası çocuk nüfus yani bağımlı nüfus. 15-65 yaş arası arkadaşlar şu kısma kadarki nüfus aktif nüfustur. Ya da ne diye geçiyor işte olgun nüfus. Ya da ne diyor? Çalışma çağındaki nüfus. Evet. Sonrası 65 yaş üstü ise 65 yaş üstü de ne diye geçiyor arkadaşlar? Yaşlı nüfus diye karşımıza çıkıyor. Aktif ve bağımlı nüfus oranını da gördük mü? Gördük. Doğum oranlarındaki artış ve azalış. Bakın önceleri işte bundan bir 30 yıl öncesinde daha çok insan doğmuş değil mi? Ama günümüzde ne yapmış? Daha az doğmuş. O zaman doğum oranlarını görürsün. Doğum oranındaki artış ya da azalışı ne yaptık? Görmüş olduk.
Ülkenin gelişmişlik düzeyi. Eğer ki bir ülkede çocuk nüfus azalmaya başlamışsa o ülke artık gelişmekte ülkedir diye yorum yapabilirsiniz. Peki bizim için en önemli kısım arkadaşlar, bakın buraya not diye yazıyorum, yıldızlı not. Hatta derste anlatırken öğrencilerime ısrarla yazdırmıştım ve bu haftaki bilgi sarmalıydı sanırım, bir denemede de sorusu geldi. Nüfus piramidine bakarak arkadaşlar o bölgenin kesinlikle nüfus yoğunluğu hakkında yorum yapamayız. Hocam toplam nüfus miktarını biliyoruz. Nasıl nüfus yoğunluğu hakkında yorum yapamayız? Arkadaşlar örneğin size 100 kişi desin. Şimdi 100 kişiyi bu kadar alanda düşünün. Bir de 100 kişiyi bu kadar alanda. Sen burada yüz ölçümü bilmediğin için kesinlikle nüfus yoğunluğu hakkında yorum yapamazsın. Nüfus miktarını bilirsin. Artış hızı, azalış hızını bilirsin. Ama yoğunluğu bilemezsin. Bu piramit bizim için önemliydi arkadaşlar. Şimdi bakalım piramitlere. Üçgen piramit. Üçgen piramitte doğum oranı yüksek. Evet, doğum oranı yüksek olduğu için tabii ki de ne diyor? Piramidin alt kısmı geniştir. Evet bakın doğum oranı yüksek burası çünkü çocuk nüfus. 0-4 yaş arası bakın 6 milyon kişi varmış. 6 milyon erkek, 6 milyon kız çocuğu varmış. O zaman doğum oranı yüksek olduğu için piramidin alt kısmı geniş. Bu ülkede nüfus artış hızı yüksek. Evet, doğum fazlaysa nüfus artış hızı yüksektir. Sağlık koşullarının düzelmeye başlamasıyla yaşlı nüfus diyor. Arkadaşlar gelişmemiş ülkedir. Bu piramit bir kere üçgen piramidi gördüğünde direkt şunu söyleyeceğiz. Gelişmemiş ülke piramididir. Ve gelişmemiş ülke piramidinde çocuk nüfus fazla. Neden? Çünkü doğum kontrol yöntemlerine ulaşamadılar. Ama yaşlı nüfus azdır. Neden yaşlı nüfus az? Çünkü ülke gelişmedi. Beslenme yok, sağlık imkanları yok. Çalışma şartları zor ve ağır. Bu yüzden insanlar ne yaptı? Erken yaşta vefat etti. Yani yaşlı nüfus oranı da azdır. Kim gibi? Gelişmemiş işte Filipinler, Hindistan ya da gelişmemiş Afrika ülkeleri arkadaşlar üçgen piramide benzer. Bu ülkeyle ilgili yorumlar: eğitim yok, sağlık yok, ulaşım yok, turizm yok, sanayi yok. Yani hiçbir faaliyet yok, gelişmemiş ülke dedik. Geldik asimetrik nüfus piramidi. Şimdi bir ülke arkadaşlar önce gelişmemiş ülkedir. Zamanla piramidin taban kısmı daralıyorsa bu bizim gelişmekte olan ülke olduğumuzu gösterir. Neden diyoruz? Çünkü gelişmekte olan ülkelerde artık kadın iş hayatına girmeye başlamıştır. Kadının iş hayatına girişi işte evlilik yaşını geriye çekti. Doğum oranını azalttı değil mi? O zaman çocuk nüfus azaldı.
Doğum oranında ciddi bir düşüş. Bakın önceleri 8 milyona yaklaşık doğarken şimdi ne yapmış? İşte günümüzde yaklaşık 7 milyon çocuk doğmuş. 7 milyon da yine burada. O zaman doğum oranındaki düşüş nüfus artış hızında ne yaptı? Azalttı. Evet, gelişmekte olan ülkelerdir bu. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. Mesela işte bizim dedelerimiz, işte düşün dedelerinizi düşün. Dedeleriniz 8-9 kardeşti. İşte babalarınız 5-6 kardeşe düştü. Sizler ise nedir? İşte 1-2 kardeşsiniz. İşte sizden sonraki nesil, sizden sonra gelen kuşak ise tek çocuk olmaya başladı, değil mi? Ülke gelişmeye başladıkça orada ne yapar? Nüfus artış hızı düşer. Türkiye gibi, Meksika gibi, Brezilya, Mısır, İran, Irak, bunlar hep sorularda geliyor. Geldik arı kovanı. Şimdi arı kovanı artık gelişmiş ülke. Ülkelerde çünkü bu durum vardır. Bakın gelişmemiştir, gelişmekte olur, sonra gelişmiş ülke. Gelişmiş ülke olduğunu nereden anladık? Doğum oranı az ve yaşlı nüfus fazla ise. Şimdi doğum oranı az. Neden az? Biraz önce söyledik. Kadın iş hayatına girdi, eğitim seviyesi yükseldi. 40 yaşından sonra tek çocuk ya da kedi köpek besledi, değil mi? Avrupa ülkeleri o şekilde. Çocuk doğurmadı. Nüfus artış hızı ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Peki yaşlısı neden fazla? Yaşlısının fazla olmasının sebebi de arkadaşlar ülkede beslenme ve sağlık imkanları çok yeterli. Şimdi öğrenci şu piramide baktığında bana diyor ki hocam diyor hiç de çocuk az ya da yaşlı fazla gibi gözükmüyor. Arkadaşlar bakın arı kovanını bize şu şekilde gösterir. Arı kovanını kendine göre yorumlamayacaksın. Arı kovanını kime göre yorumlayacaksın? Gelişmemiş ülke, yani üçgen piramide göre yorumlayacaksın. O zaman üçgen piramidi bunun içine koyduğumuzda evet arı kovanında bakın çocuk azalmış, yaşlı ise buraya göre ne yapmıştır? Artmıştır. Yoksa sen diğer türlü işte buna bakıp da yo hocam azalmamış diye düşünmeyin. Evet, çocuk az, yaşlının fazla olduğu, ortalama yaşam süresinin uzun olduğu, eğitim sağlığın geliştiği yerde işte Avrupa ülkeleri, İngiltere, Almanya, İsveç gibi ülkeler arı kovanı piramididir. Peki diyoruz ki acaba bu ülkeyi gelecekte bekleyen bir sorun, gelecekte bu ülkeyi bekleyen bir sıkıntı var mı? Var. Çocuk nüfusun az olması arkadaşlar sıkıntıdır. Bu ülkede genç nüfus gittiği için, ülke hızla yaşlandığı için ülkede aktiflik ve dinamiklik azalır. Ülke artık gelecek dönemde durağanlaşmaya başlar.
Yani üretim azalır, tüketim azalır, buluşlar azalır. Bu yüzden bu ülkeyi gelecekte bekleyen yine iş gücü değil mi? Çalışacak insan bulamazlar. Hadi artık robotları yapıyorlar ama ülke durağanlaşır arkadaşlar. Bir ülkede ne kadar çok nüfus varsa alım satım o kadar fazla olduğu için o ülke aktif ülkedir. Peki bunun sıkıntısını yaşayan ülkeler ne yapmış? Çan piramidi. Ben diyorum ki buna da aşırı gelişmiş ülke piramidi. Aşırı gelişmiş. Neden? Çünkü yaşlısı fazla. Bu iyi bir şey. Beslenme ve sağlığın fazla olduğunu gösterir. Bakın burada son döneme kadar ne yapmıştı? Çocuk düşmüştü. Çocuğun az olmasının sıkıntısını fark ettikleri için yeniden çocuğu arttırmışlar. Piramidin taban kısmı gelişmeye başlamışsa son dönemde doğum oranlarında yeniden artış göstermiştir. İşte bu yüzden ben bu ülkeler için diyorum ki aşırı gelişmiş ülkeler. En ideal piramit budur. Peki taban kısmı ne yaptı? Genişledi. Yaş nüfus da fazla. Kim gibi? İşte Rusya, ABD, Kanada gibi ülkeler arkadaşlar aşırı gelişmiş ülke piramidi. Mesela bizim siyasiler hep işte Türkiye'de 3 çocuk, 5 çocuk söylüyor ya. İşte bunun sebebi şu arkadaşlar. Diyor ki işte biz şu an diyor gelişmekte olan ülkeyiz diyor. Çocuğumuz her geçen gün azalıyor ve gelecekte diyor arı kovanı olacağız diyor. İşte çocuk nüfusun az olması bir sıkıntı oluşturacak diyor. Gelişmiş ülkeler şu an bu sıkıntıyı yaşıyor diyor. Bu yüzden biz bu piramidi yaşamadan 3-5 çocuk yaparak hop direkt bu piramide. Yani sen gelişmiş ülke olmadan aşırı gelişmiş ülke statüsüne geçmeye çalışıyorsun. Tabii ki de yok öyle bir dünya. Buraya da ne yapamıyoruz? Geçemiyoruz. Evet, hemen bununla ilgili birkaç soru bakalım arkadaşlar. Bakın ÖSYM sormuş. K ve L ülkeleriyle ilgili hangisine ulaşılamaz? Şimdi bir kere çocuk fazla değil mi burada? Çocuk fazla, yaşlı az. O zaman bu ülke için direkt ne diyeceğiz? Tabii ki de gelişmemiş ülke piramidi. Burada ise ne yapmış? Çocuk azalmış, yaşlı ise artmış. O zaman bu ülkede nasıl ülke? Tabii ki de gelişmiş ülke. Bakalım hemen. K'da ortalama insan ömrü L'den azdır. Evet, ülke gelişmemişse ortalama ömür buna göre daha az. L'de çalışabilir nüfus K'dan fazladır diyor. Evet, L'de çalışabilir nüfus K'dan fazladır. Peki K'da çocuk, L'de yaşlı bağımlı nüfus fazladır. Evet, K'da çocuk nüfus fazla, L'de yaşlı nüfus fazla. L'de doğum ve ölüm oranları K'dan daha azdır. L'de doğum ve ölüm oranları evet az doğmuş, az ölmüş. K'dan daha azdır.
Bakalım şu şıkka. B'deki nüfusun K'daki nüfusun eğitim düzeyi L'den yüksektir diyor. Arkadaşlar gelişmemiş ülkenin eğitim düzeyi bundan nasıl yüksek olsun? Yani siz bir piramit gördüğünde yapmanız gereken o ülke gelişmiş ülke mi, gelişmemiş ülke mi? Bu ikisini yazdıktan sonra soruyu çözeriz. Ve kafanızda ülke kodlayın arkadaşlar. Mesela gelişmiş ülke dediğimizde Avrupa ülkeleri, işte gelişmemiş ülke dediğimizde Afrika, Endonezya, Malezya gibi ülkeler. Kafanızda bir ülke örneğiniz olduktan sonra o ülke üzerinden yorum yapmaya başlayın. Yine bize piramit vermiş. Bakın ikisi de üçgen, ikisi de gelişmemiş. Ama şu daha gelişmemiş. Yani bu daha gerinin gerisi, daha geri kalmış. Şu ise gelişmemiş. Hani gelişmemiş olduğuna şükret. <laughs> Daha geri kalmış da olabilirdin. Yani bu geri kalmış, şu ise gelişmemiş. Yani inşallah gelişme yolunda bu. Hangisi söylenemez? Nüfus artış hızı azalmıştır. Evet bakın burada çocuk 8 milyonken 6 milyona, 7-6 milyona düşmüş. O zaman nüfus artış hızı azalmış, doğru. Yaşlı ölüm oranı azalmış. Bakın burada burası daha dar iken burası daha geniş. Yani yaşlısı var. Yaşlının var olması ölümün azaldığı anlamına gelir. Ortalama yaşam süresi artmıştır. Evet, yaşlıdan zaten söylüyoruz. Doğum oranı azalmış. Evet, burada 8 milyon iken burada 7 milyon. Çocuk ölüm oranı artmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, burada çocuğun azalmasının sebebi öldüğü için değil. Ülke artık gelişmeye başlayacağı için kadın iş hayatına girdi, evlilik yaşı yükseldi, çocuk yapmadı. Evet, son sorumuza bakalım. Hangisi söylenebilir? Yine bu şekilde bir ülke arı kovanı gördüğümüzde direkt gelişmiş dedik. Yani kafamızda işte bir Avrupa ülkesi canlansın. Nüfus hızla artmaktadır. Hangisi söylenebilir diyormuş, pardon. Şimdi sağlık hizmetleri yetersiz diyor. Hayır, ülke gelişmişse sağlık hizmetleri yetersiz değil. Nüfus hızla artmaktadır diyor. Hayır, doğum oranı az, azalıyor. İstihdam iş imkanı oranı düşüktür diyor. Aktif nüfus ortanca yaş arkadaşlar. Orta yaş fazla bakın. Evet, düşük değil, bu da gitti. Gelişmiş bir ülkedir. Evet, burası ne diyoruz arkadaşlar? Gelişmiş bir ülkedir. Peki hocam D şıkkı. İstihdam ne demek arkadaşlar? İstihdam iş imkanı. O zaman gelişmiş ülkede iş imkanı düşük müdür? Yoksa gelişmiş ülkede iş istihdam yani iş olanağı fazla mıdır? Evet, iş olanağı fazladır. Dilim sürçtü, bir söyleyemedim istihdamı.
Evet, o zaman buna da ne dedik? Yanlış dedik. Gelişmiş bir ülkedir. Evet, biz zaten piramidi görür görmez bunu yazdığımız için çok rahat yapabildik. Evet gençler, piramitler konusunu bitirdik. Piramitler dediğim gibi önemli bir konu. Her yıl ÖSYM sormaya çalışır. Yine denemelerde de sık sık karşımıza çıkar.